Merhaba arkadaşlar, duyu organlarına kalmıştık. Bugün duyu organlarıyla devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız sinir sistemini ve endokrin sistemi işledik sizinle ve dedik ki sinir sistemi ve endokrin sistem denetleyici ve düzenleyici sistemleri oluşturuyor ve görevleri dışarıdan veya içeriden gelecek uyarıları almak ve bu uyarılara karşı bir cevap oluşturmak. Peki bu uyarıları nasıl alacaklar? Duyu organları aracılığıyla alacaklar. Duyu organlarında özelleşmiş hücreler bulunacak ki biz bunlara reseptörler diyeceğiz. Reseptörler vasıtasıyla alınan bilgiler kime aktarılacak? Sinir sistemine ve böylelikle bir tepki oluşturulacak. Peki nasıl reseptörler var? Kaç çeşit reseptör diye var diye baktığımızda kemoreseptörler var. İsminden de kemodan da anlayacağımız gibi kimyasal uyarılara karşı duyarlı olan reseptörlere kemoreseptörler diyeceğiz ve burunda ve dilde bol miktarda bulunacak. Fotoreseptörler, foto demek ışık demekti. O zaman gözde bol miktarda bulunacak bu reseptörler. Mekanoreseptörler mekanik etkilere karşı duyarlı olan, işte dokunma gibi, sıcaklık gibi, titreşim gibi uyarılara algılayacak. Deride ve kulakta bulunacak. Termoreseptörler ise sıcaklığa karşı duyarlı reseptörler olacak ve deride bol miktarda bulunacaklar. Şimdi ilk duyu organımızla başlıyoruz. İlk duyu organımız da göz. Göz, görmeyi sağlayan duyu organımız dıştan üç, e, içe doğru üç tane tabakadan meydana geliyor. Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka. Şimdi şekil üzerinde bunları gösterelim. En dışta bulunan, gözümüze baktığımızda beyaz ve e, bir kısım bulunuyor. Bu beyaz kısma biz sert tabaka diyeceğiz. Sert tabakanın altında kalan tabakaya damar tabaka, onun altında yani en içte kalan tabakaya da ağ tabaka ya da retina diyeceğiz. Şimdi ilk önce sert tabakanın özelliklerine bakmak gerekirse şeklimiz yanımızda dursun. Ondan yardım alacağız çünkü. Gözün en dışında bulunan beyaz renkli sıkı bağ dokudan oluşmuş sert ve koruyucu tabakaya biz sert tabaka diyoruz. Zaten en dışta bulunan tabakalar genellikle farkındaysanız neyi sağlıyorlar? Korumayı sağlıyorlar. Ve sert tabakanın ön kısmı şöyle kavislenmiştir. Buraya biz kornea ismini veriyoruz. Korneanın görevi ne olacak? Işık göze geldiğinde ilk kırıldığı yer, ışığın kırılıp içeriye girmesini sağlayan yer neresi olacak? Kornea olacak. Bu yüzden kornea oldukça önemli. Bununla birlikte sert tabakada damarlar bulunmaz. Yani kılcal damar içermez. Bu ne demektir? Besin ve oksijeni kılcal damarlardan alamıyor sert tabaka. Lenf sıvısı dediğimiz bir sıvı bulunuyor ve bu sıvıyla ne yapacak? Beslenecek. Gelelim damar tabakaya. Damar tabaka şu ikinci şey, çizdiğimiz yer olacak. Damar tabakaya baktığımızda burada kan damarları zaten isminden belli bol miktarda bulunuyor. Bir de pigmentler bakımından zenginler ve retinayı yani ağ tabakanın beslenmesini sağlıyor. Şimdi şu damar tabakaya baktığımızda şurada gözün renkli kısmını oluşturan yere iris diyeceğiz.
Ortada siyah bir boşluk var ki bu boşluğa da ne diyeceğiz? Göz bebeği diyeceğiz. Yani aslında damar tabakanın içerisinde çok fazla reseptörler bulunuyor ya da pigmentler diyelim. Bu pigmentler fazla olan ışığı kendilerine doğru çekecekler. Işığı kendilerine doğru çektikleri için şu sarı benekliye birazdan göstereceğim. Orada net bir görüntünün oluşmasını sağlayacaklar. Fazla ışığı kendisine çekerek. Bu yüzden de gözün içinin karanlık olduğunu göreceğiz biz. Yani göz bebeği aslında bir boşluktur ve içerisinin karanlık olarak ne yapar gösterir. Ve iris dediğimiz yapı kaslı bir yapıdır. Kasılıp gevşemesiyle göz bebeği büyür ve küçülür. Böylelikle göze gelen ışığın ayarlanması gerçekleşir aslında. Yani çok fazla ışık olduğunda göz bebeği küçülür. Böylelikle ışığın, fazla ışığın gözün içerisine girmesi engellenir. Ya da çok az ışık olduğunda göz bebeği büyür da ki daha fazla ışık ne yapabilsin? İçeriye girebilsin diye. Bir de şurada bir yapı görüyorsunuz. Buna biz ne diyeceğiz? Göz merceği diyeceğiz. Şimdi gözün içerisine ışık girdi. İlk olarak korneada kırıldı. Göz bebeğinden gel geçti ve göz merceğine geldi. Göz merceği ışığın ikinci kez kırıldığı yer olacak. Göz merceğinde ışık ikinci kez ne yapacak? Kırılacak. Şimdi şurada iki tane önemli yer var. Şuralara yazalım. Şunlara biz mercek bağları diyoruz. Yani merceğin göze bağlanmasını sağlayan kaslı yapıya mercek bağları diyoruz. Şurada kahverengili gösterdiğim yerler ise kirpiksi kaslar. Bu iki kası özellikle şimdi belirtiyorum, gösteriyorum. Çünkü birazdan e, göz uyumu diye bir şeyden bahsedeceğiz sizinle. Gözün uzağa ve yakına bakarken gözde meydana gelen değişikliklerden meydana geleceğiz. Birazdan bu ikisini bir daha size anlatacağım. O zaman e, dedik ki damar içinde bir daha tekrarlayalım. Pigmentler bulunuyor. Bunlar fazla ışığı emip yansımaları önlüyor ve karanlık e, bir şekilde buranın karanlık gösterilmesini sağlıyor ve böylelikle görüntünün net bir şekilde oluşması sağlanmış oluyor. Damar tabakayı da böyle geçtikten sonra damar tabakanın içinde göz uyumundan bahsedeceğiz sizinle. Göz uyumu demek ne demek? Göz uyumu kirpiksi kaslar ki daha demin göstermiştim. Şu kahverengiyle gösterilen yerler kirpiksi kaslar ve mercek bağlarının etkisiyle merceğin pozisyonunun değiştirilip cisimle göz arasında odak uzaklığını ayarlamaya biz göz uyumu diyoruz. Yani şöyle, bir kişi uzakta bir dağa bakarken örneğin ya da kolundaki saate bakarken şu kirpiksi kaslar ve mercek bağları farklı şekilde kasılıp gevşeyip bu merceğin incelip kalınlaşmasını sağlayacak. Böylelikle biz odak uzaklığını ne yapacağız? Ayarlayacağız. Peki nasıl gerçekleşecek? Eğer uzakta bir yere bakıyorsak mercek bağları kasılacak.
Mercek bağları kasılır. Yani hangileriydi? Şu merceğin hemen arkasında bulunan, önün, e, üstünde ve altında bulunan kaslar. Mercek bağları kasılırken kirpiksi kaslar ise ne yapacak? Gevşeyecekler. Kirpiksi kaslar gevşer diyeceğiz. Mercek bağlarının kasılması demek merceğin şöyle yukarıya doğru ve aşağı doğru çekilmesi anlamına gelecek. Dolayısıyla mercek ne yapacak? İncelecek. Merceğin incelmesi demek kırıcılığının azalması anlamına gelecek. Işığı daha az kıracak ve böylelikle odak uzaklığını ne yapmış olacağız? Ayarlamış olacağız. Yakına bakarken, yani örneğin kolumuzdaki saate bakıyoruz. Bu sefer bu olayların tam tersi gerçekleşecek. Yani daha demin mercek bağları kısılmıştı uzağa bakarken. Bu sefer mercek bağları gevşeyecek. Kirpiksi kaslar ise kasılacak. Şekle bir daha dönmek gerekirse bu sefer bu bağlar kasıldı ama mercek bağları gevşedi. Dolayısıyla böyle mercek rahatladı yani. İyice böyle ne olacak? Kalınlaşmaya başlayacak. Burada mercek incelmişti. Burada mercek ne yapacak? Kalınlaşacak. Merceğin kalınlaşması demek kırıcılığının da ne olması olacak? Artması anlamına gelecek. İşte bu şekilde gerçekleşen mercek ve kirpiksi bağ kasların kasılıp gevşemesiyle, merceğin incelip kalınlaşmasıyla gerçekleşen bu uyuma biz göz uyumu diyoruz. Neden göz uyumunu gerçekleştiriyoruz? Uzağa veya yakına bakıyoruz çünkü. Bu oldukça önemli ve burada bir tanesini kafanıza iyice yazarsanız diğeri tam tersi zaten, bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Göz uyumundan sonra bir de ışık uyumu var. Sorularda bu ikisini birlikte soruyorlar. Yani göz uyumu ve ışık uyumunu birlikte soruyorlar. Işık uyumu deyince aslında daha demin söyledim. Hatırlayın, şurada irisin ortasında bir boşluk bulunuyordu ve buraya biz ne demiştik? Göz bebeği. Ve dedik ki iris kasılıp gevşedikçe şu göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlıyor. Ve fazla ışıkta göz bebeği küçülürken az ışıkta göz bebeği ne yapıyor? Büyüyor. İşte buna da ne diyoruz biz? Işık uyumu diyoruz. Yani ışık uyumu deyince aklınıza iris ve göz bebeği gelsin. Göz bebeğinin büyüklüğünün küçüklüğünün ayarlanmasıyla ışığın, göze girecek ışığın miktarının ayarlanmasına biz ne diyeceğiz?
Işık uyumu diyeceğiz. Göz uyumunda ne yapmıştık? Bir daha söylüyorum. Bir ya uzağa bakıyoruz ya yakına bakıyoruz. Kimler etkili? Kaslar etkili ve mercek incelip ne yaptı? Kalınlaştı. Bu ikisini lütfen birbirine karıştırmayın. Sonra en içteki tabakaya gelelim artık. En içteki tabakanın ismi neyse alt tabaka ya da retina dedik. Şimdi burada bilmeniz gereken şurada bir nokta bulunuyor. Siyahla gösterdim şurada. Buraya biz sarı benek diyoruz. Hatırlayın, korneadan geçti ışık. Işığın ilk kırıldığı yer korneaydı. Göz bebeğinden geçti. Mercekten geçti. İkinci kez kırıldı ve retinada sarı beneğin üzerine düştü. Yani görüntünün oluştuğu yer, ilk oluştuğu yer neresi olacak? Sarı benek olacak. Sarı benekte oluşan görüntü sinirler tarafından alınacak ve şuraya biz kör nokta diyeceğiz. Yani sinirlerin gözden çıktığı noktadır kör nokta. Sinirler aracılığıyla görüntü gidecek nereye? Beyine gidecek. Ama beyne gitmeden önce hatırlayın, talamus denilen bir yer vardı. İş, e, koku hariç bütün duyuların alındığı ve gruplandırılıp e, uç beyne iletildiği yerde. O zaman kör noktadan çıkınca önce talamusa uğrayacak. Oradan da nereye gidecek? Uç beyne gidecek. Şimdi burada bilmeniz gereken önemli birkaç tane nokta var. Şu A tabakanın içerisinde özellikle sarı benekte bol miktarda fotoreseptörler bulunuyor. Yani fotoreseptörler görüntünün oluştuğu bu sarı benekte bol miktarda bulunacak ve e, fotoreseptörler görüntüyü alacaklar. Beyne ne yapacaklar? Gönderilecekler. Şimdi iki çeşit fotoreseptör bulunuyor burada. Biri koni, biri de çubuk. Şimdi koni reseptörleri ne demek? Çubuk reseptörleri ne demek? Koni reseptörleri e, genellikle sarı beneğin merkezine yoğunlaşmış, renkli görmede ve kuvvetli görmede etkili. Yani renk, e, cisimleri renkli görmemizi sağlıyor ve ışıkta etkili. Işığın olması gerekiyor ki biz cisimlerin renklerini ne yapabilelim? Algılayabilelim diye. Çubuk reseptörleri ise şeklin oluşmasını, şeklin e, görülmesini sağlıyor. Cisimlerin şeklini algılamamızı sağlıyor. Ve alacakaranlıkta, loş ışıkta bile biz cisimlerin şeklini ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. Ayrıca siyah beyaz renklerin algılanmasını da sağlıyor. Şimdi yine şekle bir dönelim. Sarı benek burasıymış, değil mi? Şimdi şurasını ben burada bir sarı benek olarak çizdim. İki tane reseptör bulunuyor. Biri koni, biri çubuk. Koniyi pembe renkle göstereyim. Ne diyor burada? Sarı beneğin merkezinde yoğunlaşmış. Yani sarı beneğin etrafında yoğunlaşmış bir şekilde bulunacaklar. Ve biz bunlara ne reseptörleri diyeceğiz? Koni reseptörleri. Ve görevleri neymiş? Koni reseptörleri Rengin algılanmasını sağlıyor. Bir de çubuk reseptörleri var. Onu da yeşille gösterelim. Çubuk reseptörler etrafa dağılmış. Yani şöyle etrafta, her tarafta biz çubuk dediğimiz reseptörlere ne yapıyoruz? Rastlıyoruz. Çubuk reseptörlerin görevi neydi? Onlar ise şeklin algılanmasını ne yapıyorlardı? Sağlıyorlardı. O zaman gözde bir cismi gördüğümüzde cismin ilk önce biz şeklini algılayacağız. Önce şekil algılanacak. Çünkü neden? Sarı beneğin etrafına yayılmış çubuk reseptörler ve şeklin algılanması için görüş alanı oldukça fazla. O yüzden önce şekil algılanacak. Sonra ise cismin neyini algılayacağız biz? Rengini algılayacağız. Bir de şöyle bir durum var. Ne dedik koni reseptörleri için? Işık lazım ki rengi algılayabilelim. O zaman karanlık bir ortamdayken koni reseptörleri çalışamadığı için, ışık olmadığı için karanlık, alacakaranlıkta ya da bir loş bir ortamda, ışık olmayan bir ortam diyelim daha doğrusu, biz cisimlerin renklerini algılamayıp sadece nelerini algılayacağız? Şekillerini algılayacağız. Bunu da böyle geçtikten sonra görme olayına gelelim. Görme olayı nasıl gerçekleşiyor? Aslında burada ben size anlattım. Bir daha tekrar tekrar yazalım. Oradan önce şunu da söylemek istiyorum. Ee, bazı kaynaklarda gözün yapısını anlatırken ön oda, arka oda ve karanlık oda diye üç tane odadan bahsediyor. Eğer bunları görürseniz kafanız karışmasın. Ee, hani görmedik diye düşünmeyin. Şurada kornea ile göz bebeği arasında kalan şuraya biz ön oda diyoruz. İçerisi bir sıvıyla dolu. Şurada e, göz bebeği ile mercek arasında kalan kısma arka oda diyoruz. Şurada e, A tabakanın içerisinde bulunan, en içte bulunan ve sıvıyla dolu olan odaya da karanlık oda diyoruz. Buradaki sıvının özel bir ismi de var. Buna biz camsı sıvı diyoruz. Ne işe yarar camsı sıvı? E, gözün belirli bir şeklinin olmasını sağlıyor. Yani içi sıvıyla dolu olduğu için belirli şeklinin sabit olarak kalmasını sağlıyor. Şimdi görme olayı nasıl gerçekleşiyor? Beraber yazalım. Işık geldi mi? Işık lazım bize. Işık geldi. İlk önce nereden geçecek? Korneadan geçecek ve korneada ilk kırıldığı yer olacak. Birinci kırılma burada gerçekleşecek. Sonra korneadan geçtikten sonra ön odayı da yazabiliriz ama ben daha kısa, daha böyle basit bir şekilde yazıyorum. Korneadan geçip göz bebeğinden geçecek. Göz bebeğinde ışığın miktarını ne yapıyorduk? İrisin kasılıp gevşemesiyle Ayarlamış oluyorduk. Ayarladık, geçti. Nereye gelecek? Göz merceğine gelecek. Göz merceğinin görevi neydi hatırlayın. Işığın ikinci kez kırıldığı yer. O zaman ikinci kırılmada nerede gerçekleşecek? Burada gerçekleşecek. İkinci kırılma gerçekleşti. Göz merceğinden geçti. Camsı sıvının içerisinden geçti. Görüntü nerede oluşuyordu? Sarı benekte. Çünkü burada bol miktarda ne var? Fotoreseptör var. O zaman göz merceğinden çıktıktan sonra da nereye gelecek? Sarı beneğe gelecek. Sarı benekte bir görüntü oluşacak ama bu görüntü tek boyutlu ve ters bir görüntü olacak. Sarı benekteki fotoreseptörler görüntüyü alacaklar, sinirlere iletecekler. Sinirler nereden çıkıyordu hatırlayın gözde? Kör noktadan çıkacak. Önce nereye uğrayacaktı? Talamusa. Neden hocam önce talamusa uğruyor? Çünkü talamusta ne yapacağız? Sınıflandırıyorduk gelen duyuları. Sonra da buradan nereye aktarılacak? Uç beyine aktarılacak ve bu şekilde üç boyutlu ve düz bir görüntüyü ne yapmış oluş-, olacağız? Oluşturmuş olacağız. İşte bu görme olayının sırası ve bu sıra oldukça önemli. Bunu da geçtikten sonra bazı kaynaklarda soru olarak karşınıza çıkabilir. Milli Eğitim kitabı da almış bunu. Optik kiyazma dediğimiz bir olay var. Ne demek optik kiyazma? İki gözden çıkan optik sinirler beyin kabuğuna yakın bir bölgede birleşiyor ve şurası gördüğünüz gibi sağ ve soldan gelen sinirler burada birleşiyor ve bu birleştikleri bölgeye biz optik kiyazma diyoruz. Ne işe yarıyor? Her iki gözün, sol gözün sağ ile ilgili görüntüsünü, sağ gözün de sol tarafla ilgili görüntüsünü birleştirip ne yapıyor? Beyne iletiyor. Buna da biz ne diyoruz? Optik kiyazma diyoruz. Şimdi görme kusurlarıyla devam ediyoruz. Ee, burada size bir şekil üzerinde anlatacağım bunu. Ee, şu normal bir göz. Yani miyop, hipermetrop gibi herhangi bir sıkıntısı olmayan, yani uzağı net görememe, yakını net görememe gibi bir sıkıntısı olmayan normal bir göz. Şimdi iki tane ilk önce ilk olarak görme kusuru olarak miyoptan bahsedeceğiz. Yani şu göz miyop bir göz. Peki özellikleri neler? Miyop ilk olarak şunu söyleyelim. Uzağı net görememe durumudur. Peki nasıl gerçekleşiyor bu olay? Dikkatinizi çekerse normal göze göre biraz daha alttan ve üstten bastırılmış gibi. Değil mi göz? Şurada hayali bir çizgimiz var ve bu hayali çizgi sarı beneğin üzerinden geçiyor. Yani görüntünün oluştuğu yerden geçiyor aslında. Ama miyopta sarı benek farkındaysanız O hayali çizginin neresinde kalmış? Arka tarafında kalmış. O zaman özellik olarak yazalım. Çapı arttı mı? Alttan ve üstten biz bastırdığımızda gözü. Evet. O zaman miyop bir gözün çapı ne yapar? Artar diyeceğiz. Çapı arttıktan sonra göz bebeğini de aslında bastırmış, pardon göz merceğini de bastırmış olmuyor muyuz? O zaman göz merceği kalınlaşır ya da şişkinleşir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman merceğin kırıcılığı da ne yapacaktır? Artar diyeceğiz. Peki görüntü nereye düşer? Nerede oluşur? Normalde görüntünün nerede oluşması gerekiyordu? Sarı benek. Ama sarı benek o hayali çizginin farkındaysanız arkasında kaldı. Görüntü yani nerede oluşacak? Şurada oluşacak. O zaman görüntü sarı beneğin önüne düşer diyeceğiz. Peki nasıl düzeltebiliriz biz bunu? Biz miyopu kalın kenarlı mercekle düzeltiriz. Peki ikinci rahatsızlığımız ne olacak? Hipermetrop olacak. Yani şu şekilde gösterdiğimde hipermetrop. Bu sefer normal gözden bunun farkı ne? Farkındaysanız yukarıdan ve aşağıdan sanki çekmişiz gibi. Değil mi? O zaman ilk önce ne olduğunu yazalım. Bu uzağı net görememeydi. Bu da neyi net görememe olacak? Yakını net görememe olacak. Peki yukarıdan ve aşağıdan çektik. Bu sefer çap ne olacak? Çapı azalır diyeceğiz. Göz merceğini de yukarıdan ve aşağıdan çektiğimize göre göz merceği ne yapacak? İncelecek. Göz merceği incelir diyeceğiz. E normalde yine görüntü nereye düşmeliydi? Şu sarı beneğe. Ama nerede sarı benek şu an? Burada. O zaman sarı benek, pardon sarı benek burada, görüntü burada oluştu. O zaman sarı beneğin ne yaptı? Arkasına düştü. O zaman görüntü sarı beneğin arkasına düşer diyeceğiz. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? İnce kenarlı Mercekle düzelteceğiz. İşte miyop ve hipermetropun özellikleri bu şekilde. Miyop uzağı görememe, ne yaptık? Bastırdık gözü, bu yüzden çapı arttı. Dolayısıyla göz merceği şişkinleşti, kırıcılığı arttı ve sarı beneğin üzerine düşmesi gereken görüntü sarı beneğin önüne düştü. Kalın kenarlı mercekle ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Hipermetrop yakın net görememe. Çapı ne yaptı? Daraldı. Sanki gözü böyle yukarıdan ve aşağıdan çekiyoruz. Sarı beneğe düşmesi gereken görüntü arkaya düştü. Mercek ne yaptı? İnceldi ve mercek inceldiğine göre bunu yazmadık, yazalım buraya. Kırıcılığı da ne yaptı? Azaldı diyebiliriz. Bunları geçtikten sonra astigmatlıkla devam edelim. Bu korneanın ya da merceğin düzensiz kavislenmesiyle ortaya çıkan bir rahatsızlık. Dolayısıyla düzensiz kavislendikleri için kornea ya da mercek görevleri neydi hatırlayalım? Işığı kırmak mıydı? Işığı düzenli bir şekilde kıramayacaklar. Dolayısıyla da belirli bir noktada toplanamayacak ışık ve bu nedenle bulanık bir görüntü oluşacak. Nasıl mercekle düzelteceğiz? Silindirik. Ne demek silindirik mercek? Kalın kenarlı ve ince kenarlı merceğin birleştirilmesiyle oluşan merceğe biz silindirik mercek diyeceğiz. Astigmatlıktan sonra diğeri presbitlik. Presbitlik de göz ve merceği esnekliğini kaybediyor. Yani kırıcılığını kaybediyor diyebiliriz. İncelip kalınlaşma durumunu kaybediyor. Genellikle yaşlılarda görüyoruz. Mercek ışığı az kırıyor. Görüntü retinanın arkasına düşüyor. E, hipermetropa benziyor farkındaysanız. Bu yüzden yakını net görememe durumunu söyleyebiliriz aslında presbitlik için. Ve ince kenarlı mercekle ne yapılacak? Düzeltilecek. Gelelim şaşılığa. Hatırlıyorsanız gözün şeklinde size iki tane kastan bahsetmiştik. Mercek kasları vardı. Bir de kirpiksi kaslar vardı. Bu kasların birbiriyle uyumlu çalışmaması sonucunda gözde meydana gelen bozukluğa biz şaşılık diyoruz. Yani gözler aynı noktaya yönelemiyor. Farklı farklı noktalara doğru yöneliyor. Neyle düzeltilecek? Ameliyatla düzeltilecek. Katarak göz merceğinin kalınlaşması, saydamlığını kaybetmesi, matlaşması durumuna katarak diyoruz. Gece körlüğü ise hatırlayın iki tane reseptör vardı. Çubuk ve koni olmak üzere. Çubuk bizim şekilleri algılamamızı sağlıyordu ve e, gece bile görüntülerin, cisimlerin e, biz şekillerini ne yapabiliyorduk? Algılayabiliyorduk. Bunların yapısında rodopsin denilen bir molekül bulunuyor ve bunun içinde de A vitamini bulunuyor. Eğer kişi fazla A vitamini almazsa, eksik alırsa A vitamininin eksikliğinden dolayı rodopsin üretilemeyecek. Dolayısıyla çubuk hücreleri oluşamayacak ve gece körlüğü ortaya çıkacak. Yani gece körlüğü dediğimiz şey aslında gece cisimleri ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Gece hiçbir şey göremiyoruz anlamına geliyor. Bir de ee, Renk körlüğü dediğimiz durum söz konusu. Bu renk körlüğü de yine koni hücrelerinin belirli bir kısmının ya da tamamının oluşmaması, bulunmamasıyla ortaya çıkıyor. Ya kırmızı yeşil renk körlüğü, yani kısmi renk körlüğü görüyoruz ya da tam renkliğini görebiliyoruz. Böylelikle görme kusurlarını da bitirdik. Diğer bir videoda kulağa geçeceğiz. Görüşürüz.